Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin'den milli kadrolara operasyon. Çin rejim hükümeti Doğu Türkistan'ı Çinlileştirme planı kapsamında yalnızca sivil halka hedef almıyor. Aynı zamanda Uygur etnik kimlikleri yüzünden Çin Komünist Parti üyesi, Çin yanlısı olmalarına rağmen milli kadrolara envai çeşit bahanelerle tutuklayıp keyfi cezalarla siyasi haklarından, dolayısıyla yaşama haklarından mahkum ediyor. Yerine ise çeşitli imtiyazlar vaat ederek getirdiği yerleşimci Çinlileri konumlandırıyor. Çin propaganda ağı Tanrıdağ sitesinde yer alan habere göre Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Halk Hükümeti 14. Daimi Komitesi'nin 3. toplantısı 25 Haziran 2023 tarihinde Urumçi'de gerçekleşti. Toplantıda bazı kadrolara atamalar ve görevden uzaklaştırma kararları açıklandı. Toplantıda milli kadrolardan bir önceki sözde Xinjiang Hükümeti Genel Sekreteri olan kukla yetkili Yasemin Sıddık'ın yerine Zhou Shuyang adlı bir Çinli Doğu Türkistan'a idareci olarak atandı. Bilgilere göre Yasemin Sıddık bu yılın Nisan ayında disiplin ve ağır hukuk ihlali gerekçesiyle tutuklanmış, 31 Mayıs tarihinde ise genel sekreterlik görevinden azledildiği resmi duyurulmuştu. Ayrıca toplantıda sözde Xinjiang Halk Mahkemesi Başsavcı Yardımcısı Met Tursun Turdu Mehmet görevinden alınarak yerine Wang Juili adlı Çinli bir kadın atanırken, kukla yetkili Ferhat Rozi ise sözde Xinjiang Halk Kongresi Daimi Komitesi Başkan Yardımcılığı görevinden alınarak yerine bir Çinli atandı. Gözlemciler Çin'in son yıllarda artan baskı ve soykırım uygulamalarından dolayı kendi etnik grubuna şefkat besleyen milli kadroları tutuklayıp hapse attığını, Çin'le çalışan yerel işbirlikçi kukla yetkililerin genellikle ikiyüzlülük, itaatsizlik, rüşvet almak ve görevini kötüye kullanmak gibi envai çeşit suçlamalarla siyasi haklarından mahkum edilerek onların yerine yerleşimci Çinlilerden getirilip yerleştirilmeye çalışıldığını, Çin'in Doğu Türkistan'ı tamamen Çinlileştirme hedefine ulaşmak için milyonlarca insanı çeşitli bahanelerle toplama kamplarına ve hapishanelere hapsederek sistematik bir şekilde soykırım yaptığını, bu zalimce uygulamalardan Çin rejimine bağlı Uygur yetkililerin de etkilendiğini, etnik unsurların topyekün fişlenmesinden ötürü milli kadrolara da acımasız davranıldığını, oysa bahsi konu suçlamaların Komünist Parti içinde olan durum olmasına rağmen yine de Uygurlara karşı tutuklama gerekçesi olarak öne sürüldüğünü kaydetti. Çin'den Japonların algısını değiştirecek oyun. Çin rejimi geçtiğimiz günlerde başta Japonlar olmak üzere uluslararası toplumun algısını değiştirmek için Doğu Türkistan'a bir gezi organize ederek ilk Japon grubunu Ürümçi'de ağırladı. Çin'in Wang Yi haber sitesine göre 21 ile 24 Haziran tarihleri arasında Japonya'dan gelen ilk turist kafilesi sözde Japon vatandaşlarının Xinjiang gezisi adı altında Urumçi, Turfan, Korla ve Kuçar gibi birçok şehri gezdi. Çin rejimi bu süre zarfında bölgedeki sistematik soykırımı örtbas etmek için Japon turistleri İdikut antik kenti, Avat ilçesinin meşhur kavun tarlaları, Aksu Huafu Tekstil Fabrikası'nın üretim atölyesi gibi uluslararası raporlara konu olan önceden belirlenmiş mekanları ziyaret ettirdi. Çin medyası, Japon turistlerin Çin'in geliştirdiği mekanizma tarım operasyonlarına şaşırdığını yansıtırken, bu seferki ziyareti de Doğu Türkistan'da sürmekte olan soykırımı ve İslam'a, Müslümanlara karşı yürütülen devlet terörünü uluslararası toplumdan gizlemek için kullanıyor. Baştan sona propaganda amaçlı organize edilen gezi sonrası muhabirlere röportaj veren bazı Japon turistler, gezide gördüğü, gezdiği her yeri sosyal medya aracılığıyla paylaşacağını, Xinjiang'ı daha fazla insana anlatacağını söyleyerek Çin propagandasına alet oluyor. Gözlemciler, dünya toplumunun 35 milyon nüfuslu Müslüman halkın zulüm ve sistematik soykırım altında yaşadığı Doğu Türkistan'la ilgili endişeleri artarken, Çin işgal hükümetinin bölgeyi Çinli ve yabancı turistlerin gezeceği bir özel turistik alana çevirmesinin kabul edilemez olduğunu, üstelik toplama kamplarında Müslüman kadınlar çeşitli kimyasallarla kısırlaştırılırken, deneylerde fare olarak kullanılırken, dışarıdaki halkı yoksullukla mücadele bahanesiyle köle yerinde Çinli fabrikalarda zorla çalıştırılırken, bölgede devasa turizm cazibe merkezlerinin tesis edilmesi ve turistlerin gelip eğlenerek gezmesi Çin'in insanlığa karşı işlediği suçlardan bir örnek olduğunu kaydetti.
UYGURLAR Kurban Bayramı'nda buluştu. Kurban Bayramı münasebetiyle 30 Haziran 2023 tarihinde İstanbul'da yaşayan Doğu Türkistanlılar Küçükçekmece ilçesinde bulunan Nahit Menteşe Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi meydanında düzenlenen geleneksel bayram kutlamasında buluştu. Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği tarafından Kurban Bayramı'nın 3. gününde düzenlenen geleneksel Kurban Bayramı buluşması etkinliğinde Avrupa ve dünyanın farklı ülkelerinden gelen Doğu Türkistanlılar başta olmak üzere İslam dünyasının tanınmış alimleri, Türkiye'deki çeşitli siyasi parti mensupları, sivil toplum kuruluşları başkanları ve temsilcileri, kanaat önderleri ve İstanbul'da yaşayan halk hep birlikte bayram sevinci yaşadı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan etkinlikte konuşan Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği Başkanı Hidayetullah Oğuzhan, işgalci Çin rejimi tarafından Doğu Türkistan'da halka yönelik uygulanan sistematik soykırım sonucu kendi inancı ve özbenliği kaybettirilen ulusun ferdi olarak diasporadaki Doğu Türkistan halkının dini ve milli kimliğini koruma konusundaki kararlılıklarından dolayı tebrik ettiğini belirtti ve birlik beraberlik vurgusu yaptı. Hidayetullah Oğuzhan şunları söyledi.
Cemiyette Müslümanlar cemiyetini takımı birbiriga kalben ve kaliben münasebet cihetten, kalp cihetten, fikri cihetten yakınlaştırdıgan, birleştirdigan, kalplerini yamaydigan, ıslah qiladigan, fedakarlık, kurbanlık, yardamlashish tuyg'ularini munosabat.
Oğuzhan, İstanbul Valisi ve İstanbul Göç İdaresi Müdürü'nün bütün Doğu Türkistanlıların Kurban Bayramı'nı tebrik ettiğini ileterek sözlerini tamamladı. Ardından kanaat önderi Abdülkadir Yapçan, Doğu Türkistan halkında fedakarlık ruhunun ihya edilmesi gerektiği konusunda öğütler verdi. Akabinde Türkistanlılar Derneği Başkanı Burhan Kavuncu katılımcılarla duygusunu paylaştı. Etkinlikte ayrıca bir grup genç ve çocukların İslam'a, vatana ve millete duyduğu sevgi ve methiyelerini çeşitli şiirler okuyarak ifade ederken sonlara doğru etkinliğe katılan yüzlerce çocuğa bayram harçlığı hediye edildi. Yurt Aksakalı Niyaz Damolamen, Doğu Türkistan halkının kurtuluşu ve katil Çin'in bertaraf olması için edilen duanın ardından etkinlik sona erdi.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte sizlerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.